Şöyle bir şey vardı. En delikanlı mevsim kıştır. Çünkü yüzüne yüzüne vurur yalnızlığını diye. Evet, arkada Mesutcan konuşuyor.
En delikanlı mevsim bence sonbahardır. Ne sevdiceğinin sıcaktan bunalmasını ister ne de soğuktan donmasını ister. Bence adam gibi adam. Net ve kesindir. Sevdiceğini düşünüyor. Diğer mevsimler gavattır.
En bir delikanlısı yazdır. Adamı kıçına kadar terletir. Delikanlı adam terletir. Racon böyle. Racon, racon, racon terletmek gerekir.
En delikanlısını bilmem de en kaypağı sonbahar. Yaza yalıkılık yapacağım diye bazen ısınır. Kış götünü yesin diye bazen soğur. Ha, söylediğim özellikler bazı tanıdık insanlara benziyor değil mi? <laughs> Onlar anladı beni.
Yaz ılık. Kesinlikle yaz ılık. İlkbahar da böyle. Söyleyemedim. Sonbahar da çok hüzünlü. Sevmiyorum. Abi kış. Kesinlikle kış. Net. Net bir kere. Ne olduğu belli. Soğuk.
Bence en delikanlı mevsim, yani sorgulamaya bile gerek yok, tabii ki kış. Neden derseniz, insanın yüzüne yüzüne vuruyor yalnızlığını. Soğuktan titriyorsun ama ısıtacak bir el bile yok.
En delikanlı mevsim kıştı. Kışın hasta olmayan adam gördünüz mü? Göremezsiniz. Adamı yatağa düşürür valla. Dikkat edin bu kışa. O yüzden en delikanlısı kıştır beyler.
Kış, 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 kuş, kış, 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 kış. <laughs> Ben de sıkıldım kış demekten. Ama delikanlı mevsim kış. Pamuk şekerlere yaz. Erimiyorlar onlar.
Ya bu soru mu? Tabii ki de sonbahar. Şaka mısın sen? Bir kere yağdırıyor. Bir ağırlığı var, anlıyor musun cemiyette? Racon bu. Yağdırıyorsan delikanlısın.
Ben ya normal yaz çocuğuyum. Yaz kızıyım. Yaz bayanıyım. Dipnot 19 Mayıs doğum günüm. Sakın ha. Hani olur ya böyle beyninize bir yer etsin. Neyse konumuza dönelim. Ekşi. Eşki ekşi. Doğru olanı siz seçin. Söyleyemiyorum onu. O kışın çıkıyor. Çıktığı için de kış cazip geliyor.
<laughs> Tabii ki de kış ne olacaktı? Delikanlı adamlar kışa da katlanır, yaza da, ilkbahara da, sonbahara da. Ama kışta güçlüdürler. Enerji her mevsimde.
En delikanlı mevsim kıştır kardeş. Kızların açık saçık giyinmesine izin vermez. Renkli renkli çiçekler açmaz. Diri tutar adamı, gevşekliğe izin vermez.
Selamünaleyküm. En delikanlı mevsim İlkbahar abi. Piyasadaki herkesin kalbine aşk ateşi sarıyor. Geliyor bahar ayları, inanıyor bizim komşu kızları. Baharda görüyorum komşu kızlarını bir tek, o yüzden ilkbahar abi.
En delikanlı mevsim. Herhalde 10 kişiden 9'un söyleyeceği bir cevabı söyleyeceğim ama böyle benim olaya bakış açım farklı. Hani delikanlı dendiğinde benim aklıma harbi geliyor. Kışta böyle hani hakikaten harbi mevsim. Ellerini üşütüyor ama eldiven taktırıyor. Boğazını üşütüyor.
Dört mevsim bana da küsmüş. Yazı hissetmek için güneşi ve sıcaklığı solaryuma gidiyoruz. Eğer soğuk olmasını istiyorsak güzel essin klimayı açıyoruz. Yağmur yağsın diyorsak duşa giriyoruz. Neyse ben abarttım gibi.
Ya bence en delikanlı mevsim ilkbahar.
Çünkü ben ilkbaharda doğdum. Çok delikanlı bir kızım. Ondan dolayı. 29 Mart. Unutmayın. Şaka yaptım tabii ki de.
Şimdi Almanya'da ben 4 mevsimi görmüyorum. 4 mevsimden bir tanesini görüyorum. Şimdi hangisi delikanlı olduğunu bilmiyorum. Hep burada yağmur yağdığı için. Maalesef söyleyemeyeceğim.
Tabii ki de sonbahar. Şimdi kış bellidir. Ağırdır, zordur. İnsanların da kendisinin gibi olmasını ister. Ama sonbahar ise hayırdır birader. Ben geldim. Üstüne başına çeki düzen vereceksin. Açık saçık giyinmek yok. Benden geçersin kış abinin yanına uğra.
Bence en delikanlı mevsim kış. Hava ne kadar soğuk olursa, soğuktan tir tir titresen de aşık olduğun insanın üşüdüğünü belli etmezsin. Delikanlısınız yani.
İzmir'de yaşıyorsanız delikanlı mevsim diye bir şey yoktur. Hepsinin götü başı ayrı oynuyor.
Abi bence en delikanlı mevsim kış. Sizin yapamadığınız şeyi götü, başı, memeyi kapattıran kış. O maço erkekler yok mu? Kıştan biraz feyz alsın.
Bence kış böyle estirdi mi? Estiriyor yani. Üşütüyor seni. Bilmiyorum yani, bana göre kış. Delikanlı.
En delikanlı mevsim kış ya. Ben pantolon içine içlik giyiyorum. Hala bir delikanlı mevsim falan. Götün donuyor götün. Tamam giy de. Yok ben üşümem falan deme. Üşürsün. Üşürsün. Ben lahana gibi 50 kat giyiyorum. Yine de üşüyorum.
En delikanlı mevsim kış. Soğuk ve sert. Adamı hasta ediyor bildiğin. Yataklara düşürüyor.
En delikanlı mevsim yaz mevsimidir. Tartışmaya açık bir konu kesinlikle değil. Yiğidin malı meydanda olurmuş. Açın gezin.
Bence en delikanlı mevsim tabii ki de kış ayı. O kadar delikanlı ki kendine hiçbir şekilde ödün vermiyor. Hiçbir şekilde yumuşamıyor. Sürekli sert ve sana her fırsatta rüzgarıyla bir tokat atıyor. Mahvediyor yani seni. Sırılsıklam ediyor. Bu kadar delikanlı bir mevsim.
Hasta ediyor, kıçını donduruyor çünkü.
En delikanlı mevsim kıştır. Yağar, eser, gürler. Arada bir güzellik yapar böyle. Sana güneşli tarafını gösterir. Islatır seni, tertemiz olursun. Arada bembeyaz olur her taraf. Masumluğu simgeler. Çok harbi bir mevsim.
Bu şuna benzer. Organlar kendi arasında müdür seçiyor. Göt de müdür oluyor. Mevsimler de birbirleriyle daşak yarıştırıyor. Kış diyor ki hepinizi soğutacağım, götünü dondur. Yaz da diyor ki hepinizi yakacağım öyle. Bence en delikanlı mevsim İlkbahar ve sonbahar. İkisi arasında kaldım.
Bence en delikanlı mevsim kış. Herkes yani hemen hemen nefret etse bile hala da aynı istikrarla geliyor her sene yani. Hiç taviz vermedi. Hep böyle soğuk soğuk yedirdi bize yani kendini. Ben de kış ayında doğdum bu arada. Hiç sevmiyorum.
En delikanlı mevsim tabii ki ilkbahar. Ne yılış yılış sıcak, ne böyle seni kendinden soğutacak kadar buz. Hafif hafif esiyor. Sana özgür olduğunu hissettiriyor. Üşütmüyor, terletmiyor. Ne olduğu belli. Herkes ilkbahar gibi olsa ya.
En delikanlı mevsimdir kış. Yüzüne yüzüne vurur yalnızlığını.
En delikanlı mevsim icabında sonbahar, anladın? Adamın her şeyi ortada. Ortada, ortaya seriyor. Döküyor her şeyi.
En delikanlı mevsim bence ilkbahar. Rüzgarıyla serinletir, güneşiyle içini ısıtır. Yaz gibi bunaltmaz, kış gibi ağlatmaz.
Bana göre en delikanlı mevsim kış abi. İri yarı, kalıplı, vurdu mu indir, yatağa seriyor ya bildiğin. En taş taşlı mevsim o oluyor bana göre. Diğerlerinin bir forsu yok, şekli yok yani. Akıllı olacaksın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çatı astım ama olsun. En delikanlı mevsim kış bence. Kıçını donduruyor. Yağmur yağdırıyor. Donuna kadar ısıt. Hasta yatıp yataklarını düşürüyor seni. Neyse. Yaz oldu mu havuza gidiyor, onu açıyorsun. Niye de delikanlı?